Sevgili gençler merhaba. Geometri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde nesnelerin geometrisi ile ilgili bazı bilgilere değinmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle tabii ki bizim karşımıza soru çıkabilecek sayısız tane nesne var. Hatta mesela çok konuşuldu. iki bin on sekiz yılıydı sanırsam. Ee, işte televizyonun üzerine dantel örtülüyor. Hani dantel işte belli bir miktar ar-, ar-, aşağıya sarkıyor. İşte ne kadar artmıştır alan vesaire. O tarz bir soru vardı galiba. Yani iki bin yeni nesile geçişte. Hatta konuşulmuştu annem, annemizin senelerdir işte sağa sola örttüğü dantel sorusu geometri sorusu oldu diye herhalde. Öyle hatırlıyorum en azından. Yani senesini yanlış hatırlıyor olabilirim ama ben geçiş senesi diye hatırlıyorum. Şimdi o yüzden bizim karşımıza çıkabilecek bir sürü farklı soru tarzları var aslında. Genel mantık çerçevesi ortaya çıkabilecek mesela açılarla alakalı olabilir. İşte alanla alakalı olabilir. Ya ben bunu büyüteyim çünkü sıkıntılı görünüyor değil mi? Bu şekilde olursa daha iyi olacak sanki. Evet. Şimdi mesela burada bize, e, bu tarz işte örneğin bildiğimiz karşımıza işte güve, herhangi bir alışveriş, e, merkezinin otoparkı olabilir. İşte herhangi bir sitenin otoparkı olabilir. Mesela bu tür sorularda, e, hani mesela şekil bir var, şekil iki var. Geldiğinde ne kadar, e, hareket eder, hangi açı alır vesaire, bunlarla alakalı sorular sorulabilir. Sorular sorulabilir. Hatta mesela yine tam senesini hatırlamamakla birlikte yanlış hatırlıyor olabilirim. Kusura bakmayın bu konuda. E, tam ortadan mı kırılıyordu? Bir iki bin on dokuz yılı olabilir. Yine işte, e, sokak lambası. Gerçi bu nasıl bir sokak lambası bilmiyorum. Üstünde böyle bir şey var ama yani, e, kırılmış, işte bu şekilde soru olarak karşımıza çıkabilir. Yani dik yamuk oluşmuştu. Orada bir de şey de vardı. Duvarın uzunluğu soruluyordu sanırsam. Duvarın uzunluğu soruluyordu. Dik üçgenden yapılacaktı mesela. Yani sokak lambası ama senesini yanlış hatırlıyor olabilirim. iki bin on dokuz diye kalmış aklımda veya gölgesini mi soruyorlardı? Öyle bir soru da vardı aslında. Yani o tarz bir soru sorulabilir. Karşımıza çıkabilir. Veya mesela işte film sahnesinde, e, o çekim klaket, çekim klaketinin üst kısmı açılıp kapandığında bize işte film, tarih, sahne vesaire, e, bu şekilde olabilir. Yani ihtimal dahilinde. Veya mesela başka, bu mesela şunu hatırlıyorum. Şunu hatırlıyorum. Ondan sonra o dantel sorusunu hatırlıyorum. Bunu hatırlamıyorum çıkıp çıkmadığını. Ee, yine mesela şeylerde çok sorulan, Şöyle pergel soruları zaten hani mesela pergel zaten açı ölçer yani koyduğun açıyı ölçersin vesaire yaparsın bunu. Aradaki uzaklığı ayarlarsın, şey çember çizersin. Yani gerçi uzunluk ölçebilirsin. Hani açı belki çok doğru bir şey olmaz. Mesela bu soruldu galiba. Buna benzer bir soru L G S'de de sorulmuş olabilir. Artık hani şu an şöyle bir durum var gençler. Hiçbir zaman sınavların adının bir hükmü kalmadı. Her türlü şey bir diğerinde sorulabilir. Biraz da seviye indirgeyip sorabilirler. Yani bu ihtimal dahilinde. Yani mesela açılıp kapanacağın şey yapmışlardı galiba. Ee, şey vardı bir tane. Hani bu cam değil de kapı. Otomatik kapı belli bir miktar açılıp kapanıyordu vesaire. Öyle bir soru soruldu. Ve yine mesela burada e, saatler arasındaki açılar zaten akrep yelkovan işte mesela zaten yelkovan bir saatte üç yüz altmış derece tarıyor. Akrep bir saatte otuz derecelik bir açı tarıyor. Çünkü on iki tane bölme olduğu için on iki, üç yüz altmış on ikiye bölerseniz otuz derecelik kısımlar olur. E şimdi mesela o zaman her bir e, mesela burada beşer dakika var değil mi? beş, beş tane çizgi var. altmışı beşe bölersek on iki. Her bir on iki dakikada akrep işte e, beş otuzu beşe bölersek altı mı? altı derecelik bir açı tarıyor. İşte akrep bir dakika, bir saniyede şu kadar, işte bir dakikada şu kadar tararken işte efendim ee, akrep şu kadar tarıyor. on bir bölü iki idi galiba. Bunu şeyde anlattık mesela. YÖS'te sayısal mantıkta saatler diye bir konu var. Orada anlattık daha ayrıntılı. YÖS'te sayısal mantık saatler. Yani yine sınavlar hazırlık diye bir kanalımız var. Orada anlatmıştık. Yani reklam amaçlı söylemiyorum da orada anlattık daha ayrıntılı yani. Orada formül var. Mesela akreple yelkovan arasında işte bu müfredat dışı olabilir şu an. on bir çarpı e, dakika on bir çarpı dakika saat çarpı altmış mıydı? Öyle bir şeydi yani. Bölü iki var. Yelkovan arasındaki açıyı hesaplarken e, oraya bakılabilir. Mesela şöyle şeyler sorulabiliyor. İşte mesela buna A, A, A dersin. Ha, demek ki burası ya da iki A, iki A, iki A dersin. altı A olur. Şu uzun kenar üç A'ya düşer. Yani hani bu tarz bu tarz sorular hem L G S'de gördüm ben. Hem işte EBOB EKOK'ta da sorulabiliyor. Bu tarz sorular L G S'de EBOB EKOK konusunda da sorulabiliyor. T Y T A Y T'de de gördüm. Yani aslında bize şu an itibariyle sadece e, bir sonraki zaten teste geçecekmişiz. Şu an itibariyle sadece temel konular sorulmuyor aslında. Yani bunları ben kullanarak nasıl sorabilirim? Mesela iki bin on sekiz amblem sorusu. Hande miydi neydi? Bir, bir arkadaşımız amblem tasarlıyor. O soruldu. Sonra e, yine işte Şu kadar şekli birleştirirsem şöyle olur. Bu kadar şey, A, A, A üçgenin bir üçgen var. A köşesiyle birleştirirsem şu kadar üçgen birleştirdiğimizde bir tam tur oluşuyor. B köşesiyle birleştirirsem şu kadar, A köşesi ne kadar olur? Yani dolayısıyla A açısı kaç derecedir? Bunlar soruldu mesela. Ondan sonra zaten katlama, kesme, yapıştırma soruları soruluyor. Ee, işte efendim şuradan kıvırdık, şöyle şunun üzerine geldi, bunun üzerine geldi. iki bin on dokuz yine e, açıkenar bağıntılarıyla alakalı ilişki kurup sordular. Yani artık hani böyle katlama, kıvırma, kesme, yapıştırma soruluyor. Yani salt bilgiden ziyade e, temel bilgileri kullanarak soru sorabileceğimiz, mantık yürüteceğimiz, mesela bir tam tur bir işte daire şeklinde uzman üç yüz altmış derece tarar şeklinde sorulabilir. Evet. Evet arkadaşlar, nesnelerin geometrisi bu şekilde. Mesela yine hatırlıyorum, e, çamaşır makinesinin o açma kapama ayar düğmesiyle, program ayar düğmesiyle çemberde açıyı sormuşlardı daha önceki yıllarda. Sonra işte bir H harfi verip hacmini mi, işte görünen yüzey alanı mı sormuşlardı yine. Yani dediğim gibi burada artık konuyu biliyoruz. Konuyu bilmemiz yetmiyor. Bizden bunu çevremizdeki nesnelere, özelliklere nasıl uygulayabiliriz? Ya da mesela alışveriş merkezine gittiğimizde, işte efendim iş yerine gittiğimizde otomatik kapı karşımıza soru olarak çıkabilir. Dantel soru olarak çıkabilir. Sonra yani mesela şeyi sormuşlar. Bir çokgeni kesmişlerdi. Düzgün olmayan bir çokgen düzgün hale gelip böyle bir soru sorulmuş. Yine senesini hatırlamıyorum artık. Yani mesela bildiğimiz sıradan bir cetvel bir logaritma sorusuna dönüşebilir ki bunu da sordular. Yine aynı şekilde bir cetvel e, bir hesap dönüşebilir. Yani şu, şu, şu cetvel şu kadar aralıklı, bu cetvel bu kadar aralıklı, şu şu ucuna geliyor diye bir soru sordular. Senesini yine hatırlamıyorum. Yani o yüzden burada artık yeni neslin mantığı bildiğimiz temel bilgileri, hatta bizim belki hiç düşünemeyeceğimiz bir tahterevalli sorusu gelebilir. Mesela örneğin çocukken bindiğimiz, şu an belki işte arkadaşlarımızla belki bindiğimiz hani şeyler soru olarak gelme ihtimali var karşımıza. Yani böyle durumlar var. Evet. Evet arkadaşlar, böylelikle açılar konusunu genel itibariyle ben bitirdiğimizi düşünüyorum. İşte artık bundan sonra T Y T tarzında kaç tane test verilmiş onu bilmiyorum açıkçası. dört dörde kadar gitmişiz. Devam ediyoruz. Oo, epey bir devam etmişiz yani. İyi, güzel. Bundan sonra sürekli arkadaşlar bir de Ö S Y M tadında sorular da var. Tıpkı normal A Y T, T Y T matematikte olduğu gibi yapılmış. Güzel anlamda. Sadece bazı noktalarda kaymalar var. Mesela tıkladığınızda sorunun yarısı yani böyle bir sıkıntı var. Yani kitap çok güzel hazırlanmış. Evet, bir sonraki dersimizde inşallah arkadaşlar artık T Y T tarzında sorularda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.